Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden İzmir, Urla'dan devam ediyoruz. Şu an sizlere Kandil Aydınlatma'dan sesleniyoruz. Yanımızda işletme sahibimiz Hasan Cumhur Gökdağ var. Merhabalar Hasan Bey.
Merhaba Yunus, merhaba.
Öncelikle bizleri konuk aldığınız için sizlere teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Buyurun.
Efendim, sektörle ilgili bilgiler alacağız. Lakin ne zamandan beri sektörün içindesiniz? Kandil ne zamandan beri faaliyette? Önce bunları biraz alalım sizlerden.
Bu sektörün içinde 45 senedir içindeyim. Elektrik sektörünün içinde. Burayı bir tadilat dolayısıyla kandile dönüştürdük. Avize üzerine. Bu şekilde devam etmek istiyoruz.
Böyle bir açık olduğunu hissettiniz ve yola bu şekilde devam ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki burada ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Burada sadece aydınlatma üzerine hizmet veriyoruz. Ampul türü şeyler, aydınlatma, avizeler, duvar aplikleri, bu gibi şeyler.
Aplikler. Peki genelde müşteri portföyünüz neresi, nerelere hizmet veriyorsunuz? Sadece evlere mi?
Evlere, iş yerlerine, yeni açılan ofislere hizmet veriyoruz.
Şunu da sorayım. Ürün yelpazeniz çok geniş. Kendi üretiminiz mi?
Hayır, İstanbul ve İzmir'den tedarik ediyoruz.
Anladım. Tedarikçi firmasınız aynı zamanda. Peki Kandil olarak büyüme yolundaki hedefleriniz nelerdir? Neler düşünüyorsunuz?
Kandil olaraktan bu iş devam ederse daha büyütmeyi arzu ediyoruz.
Farklı şubeler düşünüyorsunuz.
Farklı şubeler açacağız tabii. Evet.
Peki o halde son olarak sizleri tercih eden misafirlerinize, müşterilerinize ve Sektörel Haber Merkezi izleyicilerine buradan neler iletmek istersiniz Hasan Bey?
Bana ürünlerimiz kaliteli, birinci kalite ürünler satma içindeyiz. Müşterilerimize yani bir güzellik olsun diye istediği ürünleri elimizden geldiği kadar tedarik etmeye çalışıyoruz.
Peki Hasan Bey, son olarak sizleri izleyen Sektörel Haber Merkezi izleyicilerine ve müşterilerinize, sizleri tercih eden müşterilerinize buradan neler söylemek istersiniz?
Yani hayatlarında iyi günler temenni ederim. Yani bol kazançlı işverenlere bol kazançlı günler temenni, günler, seneler temenni ederim.
Sizlere teşekkür ederiz. Aynı zamanda da sizleri tercih ettikleri için de çok da teşekkür ediyoruz diyoruz.
Çok çok teşekkür ederim.
Bizleri ağırladığınız için tekrar teşekkür ediyoruz Hasan Bey.
Estağfurullah efendim.
Çok teşekkür ederiz. Böyle güzel bir mekanda başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Sağ olun, eksik olmayın.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin.